Günlerden bir gün Zoilos isimli bir insan korsanlar tarafından kaçırılmış ve Roma'da köle olarak satılmıştı. İlk günleri çok kötü geçmişti çünkü özgürlüğü elinden alınmıştı. Evinden koparılıp uzak diyarlara götürülmüştü ama o şanslı bir köleydi çünkü emekten ve yetenekten anlayan kişiye, Gaius Julius Caesar'a hizmet etme fırsatını yakalamıştı. Günün sonunda Sezar onun yaptığı hizmeti ödüllendirmiş, diğer kölelerine yaptığı gibi savaşlardan kazandığı ganimetleri onunla paylaşmış ve ona gıptayla bakılan Roma yurttaşlığını bahşederek onu azat etmişti. Bu özgür insanın adı artık Gaius Julius Zoilos olmuştu. Bir zamanlar umutsuz köle olarak hayatını idame ettiren insan şimdi Roma'nın umutlu zenginine dönüşmüştü. Bugün Türkiye'nin Aydın ili olarak bilinen ana yurduna, Roma'nın Afrodisias kentine gelmiş, burada sadece birçok kamu binası yaptırmamış ve oradaki ana tapınağı baştan aşağı yenilememiş. Ayrıca oradaki insanlara yaptığı yardımlar sayesinde hayırsever olarak tanınmaya başlamıştı. Afrodisiaslar geleceğin İmparator Augustus'un mektubundan şu cümleyi kent merkezindeki taşa kazımışlardı. O öldükten sonra imparatorluğun bütçesinden onun için anıt bir mezar yapılmıştı. Afrodisiaslar tarafından çok sevilen bu insandan geriye sadece bu anıt ve kent merkezindeki taşa kazınan birkaç kelime kalmıştı. Roma'da o zamanlar 60 milyona yakın insan yaşamaktaydı ama bugün %1'lik kısmının hayatını bile bilmiyoruz. Büyük ihtimal hiçbir zamanda bilemeyeceğiz. Zoilos gibi çok zengin olup da kentine yararı dokunan, Augustus'un mektubuna konu olan insan unutuluyorsa bizim gibi basit insanlar hayli hayli unutulmaz mı? Şu bir acı gerçek ki neredeyse hepimiz geride sadece mezar taşından başka bir şey bırakmayacağız. Özenle doldurduğumuz CV'ler zamanla etkisini yitirecek. Şansla elde ettiğimiz servetimiz şansla yok olacak. Ve aynı Zoilos misali yaptığımız işler kemiklerimizle birlikte gömülecektir. Peki günün sonunda unutulacaksak, yaptığımız işler boşa gidecekse niçin çabalıyoruz? Şu dev kayanın düşeceğini bile bile neden onu zirveye taşımak için mücadele ediyoruz ki? Bu sorulara bulduğum cevap en az onlar kadar anlamsızdır. Tatminkarlık. Zoilos tatmin olmak, bir işe yaradığını hissetmek için tüm bunları yaptı. Sezar'ın sol eline dünyayı verdiklerinde mutsuzdu. Çünkü bununla tatmin olamamıştı. Rex unvanını yani kral olmayı çok istiyordu ki kalleşçe öldürülmeseydi bu hayali gerçekleşecekti. Fakat bununla da tatmin olamayacaktı ve ölene kadar güç için savaşacaktı. Çünkü güç onu tatmin ediyordu. O halde insanın amacı hayattan tatmin olmak olmalıdır. Nasıl iyi hissediyorsa öyle yaşamalı insan fakat böyle yaparken de diğerlerine zarar vermemelidir. Şu kısacık yaşamda mutlu olmak uğruna bir kimsenin üç kuruşuna göz koymamak gerekir çünkü yetenekle ya da emekle kazanılan para insanı çok daha mutlu eder çünkü onu tatmin eder. Karakter sermayesini büyütmek gerekir çünkü insan her şeyini kaybettiğinde geriye sadece karakteri kalır. Öyle ki Zoilos'tan geriye yaptığı iyilikler kaldı. İnsanların yaptıkları kötülükler de geride kalır çünkü onlar da karakterin parçalarıdır.
Bu yüzden geride nasıl bir karakter bırakıldığına dikkat edilmelidir. Eğer insan yozlaşmış bir toplumda yaşıyorsa onun yaptığı iyiliklerin hiç kimseye yararı dokunmama ihtimali de vardır ama bu kötü bir şey değildir çünkü karşılığında tatmin oluyordur. Örneğin 2014 yapımı Enayi isimli bir Rus filminde Otets Dimi adında bir karakter vardır. Bu adam şımarık çocuklar tarafından sürekli hasar gören binanın dışındaki bankı tamir eder. Onun hasar göreceğini bile bile bu işi yapmaya devam eder. Aynı Sisyphos'un şu kayanın düşeceğini bile bile onu tepeye taşıması gibi. Aslında böyle yaparak insanlara yararı dokunur. Ama toplum yozlaştığı için ona teşekkür etmek yerine onunla dalga geçerler. Hatta sırf insan olduğu için çevresi tarafından dışlanır.
Прихожу на работу, мужики в кучку <coughs> шифруются. Иди сюда. Чего? Надо трубы со склада упереть. Нержавейка. Я говорю, это чужое. Они теперь не здороваются. За километр обходят. Права, мать. До 60 лет дожил, ни друзей, ни врагов. Все дураком считают. На работе что не воруешь, работаешь. В подъезде что, лампочки вкручиваешь. Во дворе вот что, лавку каждый вечер ремонтируешь. Дурак и есть.
Peki komşuları tarafından dalga geçilmesine ve iş arkadaşları tarafından dışlanmasına rağmen neden insan olmaya devam ediyor? Çünkü insan olmaktan tatmin oluyor. Aslında onun mücadelesi yozlaşmışlığın bir parçası olmamaktır. Onun bir parçası olmaksa mücadelenin kaybedildiğini gösterir. O halde yaşamanın ne anlamı kalır ki? Kötülüğün parçası olmak basittir ama onunla mücadele etmek zordur. Yani yozlaşmış insanlar aslında zayıf insanlardır. Hayatı boyunca yozlaşmışlığın bir parçası olmadığı için bu güçlü insanın başı sürekli belaya girmiş ve yaptığı iyiliklerin karşılığını bir türlü alamamıştır. Oğlu da babasına çekmiştir ama ondan farklı olarak yaptığı iyilikten dolayı neredeyse hayatını kaybedecektir. Bir dairenin su borusu hasar görür. İnşaat mühendisliği 2. sınıf öğrencisi olan Dima'yı çağırırlar. Dima burada asıl sorunun su borusu değil, bina olduğunu fark eder. Binanın yana kaymasının sonucunda dairedeki boru parçalanmıştır. Binayı incelediğinde buranın neredeyse yıkılmak üzere olduğunu anlar çünkü yönetim parayı binaya harcamak yerine lükse harcamıştır. Dima 800 kişinin yaşadığı bu dev yapıyı inşa eden kişilerle hemen iletişime geçer. Onlara durumun ciddiyetini anlatır fakat bir sorun vardır. Hiç kimse suçu üzerine almak istemez. Hepsi birbirini suçlar çünkü hepsi yozlaşmıştır. Öyle ki sırf kirli işler ortaya çıkmasın diye insanları tahliye etmek yerine onların ölmesini bekleyecek kadar yozlaşmışlardır.
И откуда это ты такой взялся? Рукой поглядел, рукой махнул, да и спать лег. Тебе что, больше всех надо?
Там же люди живые. Какие люди? Шваль! Отбросы! Может, им и надо на тот свет. И детям? И те, которые дурь курят да трахаются по чердакам, что из них вырастет? Ты мне скажи, что из них вырастет?
В этом общежитии у каждого второго судимость или привод. Было бы меньше таких общежитий, глядишь, и мир чище был бы, и нам, нормальным людям, жизнь проще.
İnşaat şirketi 3 günah keçisi seçer. İlki binadan sorumlu Fedotov, ikincisi insanların tahliye edilmesini öğrenen Tulski, üçüncüsü ise şirketin başına bu belayı açan Dima. Üçü tam vurulmak üzeredir ki Fedotov, Dima'nın canının bağışlanmasını çünkü onun hiçbir suçunun olmadığını söyler. Dima hiç kimseye bir şey söylememesi şartıyla oradan kaçmayı başarır ve onların arasında en kötü olarak gördüğü kişinin en vicdanlı insan olduğunu anlar. İnşaat şirketi Dima'ya binayı tahliye edeceğini söyler fakat şehri terk ettiği sırada binanın önünden geçer ve hiç kimsenin bu insanları kurtarmaya yeltenmediğini görür. Karısına çocuğunu alıp şehri terk etmesini söyler. Binayı tahliye etmeye çalışansa kendisi olur. Fakat insanlar ona inanmak yerine şu uyuşturucu bağımlısının galyanına gelirler. İlk yumruğu atmasıyla diğerleri de ona saldırır. Halbuki yumruk atan adam karısına ve kızına da yumruk atıyordu. Hiç kimseye yararı olmayan, bilakis zararı olan bir bağımlıydı. Neden böyle bir şey yaşanmıştı? Çünkü çoğunluk hisleriyle hareket eder, mantığıyla değil. Bu hareket toplumun da yozlaştığını bize gösterir. Aynı Dima'nın babası gibi siz onlara iyilik yapmaya çalıştığınızda onlar teşekkür etmek yerine sizinle dalga geçerler. Size hak vermek yerine bir psikopata hak verirler. Kötülükle ancak güç sahibi olduğunuzda savaşabilirsiniz. Sadece iyilikle hiçbir kötülüğü yok edemezsiniz. Bu sadece masallarda olur çünkü yozlaşma hiçbir zaman alttan üste değil, üstten alta olur. Üstü yok etmek için de güce ihtiyacınız vardır. Balığın baştan koktuğunu şu örnek daha iyi anlamanızı sağlayabilir. Franz Kafka'nın Dava kitabında Josef K. isimli bir karakter vardır. Kitap boyunca kendisine haksız yere açılan davayla mücadele eder. Kendisini suçlayan sorgu yargıcının karşısına çıktıktan sonra onun masasının üzerindeki kitaplara bakma fırsatı yakalar. Yasa kitabını açtığında onun içinde kanunlar değil, müstehcen fotoğraflar görür. Sorgu yargıcı mesleğinde yetkin bir insan olmadığını, mesleğini torpille elde ettiğini bu detayla kanıtlar. Daha sonra Josef K. bir avukatla görüşmek ister. Bekleme odasında oturduğu sırada birisinin tablosu onun dikkatini çeker. Bu kişi kendisini suçlayan sorgu yargıcıydı. Adamın boyu kısa olmasına rağmen ressamın yakaladığı açı onu uzun boyluymuş gibi gösteriyordu. Oturduğu sandalye de çok büyüktü ve altın kaplamaydı. Bir kralın tahtını andırıyordu. Halbuki kendisi en düşük sorgu yargıçlarından biriydi. Josef K. tabloya duyduğu hayranlıktan değil, oradaki kişinin kibrinden çok etkilenir ve korkmaya başlar. Çünkü bu sorgu yargıcı tablodaki konuma gelebilmek için kendisi gibi masum birisinin hayatını karartmaya hazırdır.
Eğer onun gibi düşük seviyede bir sorgu yargıcı böyleyse onun üstleri daha beterdir. Ne de olsa insan kendisinden büyüğüne özenir. Bu davadan sıyrılabilmek için çok fazla mücadele eder fakat hepsi boşa gider. Kazanan kibirli sorgu yargıcı olur. Sonuç olarak mücadele etmek anlamsızdır fakat işin ironik tarafı şu ki hayat anlamsız olunca çekilmezdir. En iyisi ölene kadar mücadele etmektir. Dünyaya bir kere geliyoruz, bu yüzden en iyi şekilde mücadelemizi vermeli ve tatminkar bir şekilde bu dünyadan ayrılmalıyız. Bunu da ancak iyi kalarak başarabiliriz. Herkes toprağın altına girdi. Firavun da, onun kölesi ve dal kavuğu da. O halde neden bir köle gibi ölmek yerine kibirli bir firavun ya da en kötüsü şakşakçı bir dal kavuk olarak ölmeyi tercih etti bazıları? Bugüne kadar milyarlarca insan gelip geçti. Hepsinin mücadelesi birbirinden farklı oldu. Bazıları iyi kalmayı başarıp mücadeleyi kazandı ve güçlü olduklarını kanıtladılar. Bazıları ise yozlaşmışlığın bir parçası olup mücadeleyi kaybettiler ve zayıflıklarını kanıtladılar. O halde asıl soru şu: şimdi siz onlardan arda kalan bir şey görebiliyor musunuz? Mesela Gaius Verres'i nasıl bilirdiniz?